Ama şu anda çok öyle problem olduğunu e, görmüyorum. Dediğim gibi tamamen yasal, kontrollü, serbest bölgeye gelip serbest bölgeden bir başka ülkeye de ihracatı yapılıyor.
Sarı, Afrin zeytinyağı ile ilgili çok problem olduğunu görmüyorum diyerek bir süredir gündemde olan Afrin zeytinyağı tartışmalarına dahil oldu.
Ben.
O zeytinyağı Türkiye'nin iç piyasaya karışmaması gerekiyorken karışıyor. Bir. Karıştığı an şöyle bir problem oluyor. Bu sefer bizim yerli içerideki üretim fiyatımız aşağı doğru iniyor. Çünkü Suriye'den zeytinyağı geliyorum dediği zaman fiyatlar aşağı doğru çekiliyor.
Haksız rekabet.
M H P Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı'nın Afrin zeytinyağının iç piyasaya karıştığını iddia etmesiyle birlikte yeniden tartışma konusu olan zeytinyağı meselesini değerlendiren Altınözü Belediye Başkanı Rıfat Sarı, Altınözü'nde bereketli bir hasat olduğunu ve zeytinyağı kilosunun otuz liraya ulaşabileceğini de söyledi.
Bir olumsuz etkisi de yok Allah'a çok şükür. Son günlerde burada hepiniz biliyorsunuz, Altınöz'de arkadaşlarımız da var. Bugün itibariyle zeytinyağımızın kilosu yirmi beş yirmi altı lira. otuza çıktı. Yani otuzu da bulacak.
Rıfat Sarı her sektörde işin kuralından çıkanın olduğuna dikkat çekerken ilgili kurumların denetlemesiyle bunun önüne geçilebileceğini öne sürdü.
Her tarafta, her sektörde işin kuralından çıkan, çıkmaya çalışan, onlar da ilgili kurumlar tarafından takibi e, ve denetlemesi, kontrolü yapılır. Hata, suç işleyen varsa işler ama devletin yöntemi, teklif ettiği yöntem bu. Orada heba olacak, başka kanallara gidecek zeytinyağını yasal yollarla ülkeye getiriyor. Buradan da bir başka ülkeye ihracatı yapılmak kaydıyla şartını koyuyor. Bunu da tüccarlarımız yapsın, ülke kazansın, tüccarımız kazansın, yasal ve resmi yollarla.